Evet arkadaşlar, Alibeyköy'deyiz. Alibeyköy Gasilhane. Virüsten ölen cenazelerin geldiği, yıkandığı yer burası. Ve şu an ambulans cenaze arabalarını gösteriyorum size. Şöyle sıraya girmişler. Sırası gelenin cenazesini alıyorlar içeriye. Yıkama yapıyorlar. Bu tulumlu arkadaşlar da görevli arkadaşlar. Gasilhane görevlileri. Ve bir, bir buçuk saatte ben buradayım. Şu an saydım otuz iki oldu cenaze gelen buraya. Yani e, bunların tamamı virüsten öldüğünü düşünürsen demek ki devlet görevli sorumlu arkadaşlar bizlere doğruyu söylemiyor. Yani e, Alibeyköy'de bu kadar cenaze, bir buçuk saatte otuz bir tane cenaze arabası. Diğer illerimizi ve İstanbul'un diğer semtlerini düşünürsek sayı çok yüksektir demektir. Lütfen vatandaşlara ricamız evden dışarı mümkün olduğunca, mecbur olmadığı müddetçe dışarı çıkmasınlar. Olay basit bir olay değil. Lütfen dikkate alalım. Evden eşiğe çıkmayalım. Ve ölüm oranını işte cenaze arabalarını görüyorsunuz. Sıraya girmişler. on bir tane cenaze arabası şu an sırada ve iki bu kadar da yıkandı gitti sabahtan şimdiye kadar arkadaşlar. Lütfen evde kalalım. Ve benim de akrabam rahmetli olmuş. Şu an onu bekliyoruz. Hastaneden buraya getirecekler. Buradan da yıkandıktan sonra direkt mezarlığa gidiyoruz zaten. Defnedilmeyi bekliyoruz. Lütfen duyarlı olalım. İyi günler.